Kağıthane Meydanı ile ilgili görseller görüyorum Sayın Başkan. Hı hı. Sizin ikonik projeniz diyorum ben buna. Bir adeta vitrininiz. Çünkü ilk adımınızla böyle olmayan bir şey burada olmak için e, çalıştığınız, çabaladığınız. Sayın Cumhurbaşkanı da video olarak e, açılışına, ilk başlangıcına şahit oldu ve zannediyorum takip de ediyor. Evet. Nasıl gidiyor Kağıthane Meydanı projemiz efendim?
Evet, Kağıthane Meydanı projesini tamamladık. Şimdi etap etap çevre yolları projesine devam ediyoruz. İşte meydan projemizin ufak bir görseli. Tabii şimdi yemyeşil ve hem kışın farklı güzel, baharın çok daha farklı güzel olduğu bir meydan çalışması.
Evet.
Ve bu meydanımızda botanik e, bahçe havasında gerçekleştirmiş olduk Kağıthane Meydanı. Burada onlarca türden yüzlerce ağacın olduğu, binlerce bitkinin olduğu özel bir meydan. Bu meydanda arzumuz şu, çocuklarımız baharla beraber böyle koşarak orada güzel vakit geçirmelerini sağlamak. Orada su düzenekleri var. Yine tarihi Kağıthane ilgili, Sadabat'la ilgili e, şiirlerin olduğu bölgeler var. Yeşil alanlar var bölgede. Ve bu bölge içinde insanlar huzur bulabileceği bir mekan oluşturmaya çalıştık. Aslında şehirler meydanlarla yaşar ve meydanlarla hayata devam ederler. İşte Kağıthanemizin bu dönemde de özellikle meydan eksikliğini hızlı bir şekilde tamamladık. Vatandaşlarımızın ben çok mutlu olduğunu görüyorum meydanda.